31 Ekim Cuma'dan itibaren BİM marketlerde satışı başlayan tekstil ürünleri. Kaşe pantolon kadın büyük beden 299 lira, koltuk örtüsü 199 lira, pijama takımı kadın %100 pamuk 399 lira, fermuarlı kapüşonlu sweatshirt kadın 279 lira, tek kişilik battaniye 249 lira, eşofman alt kadın 199 lira, tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 225 lira, oduncu gömlek kadın 279 lira, çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 299 lira, çilek desenli terlik kadın 169 lira, yastık alezi membranlı fermuarlı 69 lira, Lotto tam fermuarlı polar üst kadın 329 lira, spor ayakkabı kadın 699 lira, havlu 59 lira, fermuarlı kapüşonlu sweatshirt erkek 279 lira, pijama takımı erkek %100 pamuk büyük beden 399 lira. Kaşe pantolon erkek 299 lira, eşofman alt erkek 199 lira, pike pantolon erkek 319 lira, spor ayakkabı erkek 699 lira, kurutma topu üçlü 129 lira, star yumak farklı renklerde üçlü 109 lira, oduncu gömlek 289 lira, kristal yumak farklı renklerde üçlü 109 lira. Kışlık gömlek erkek 249 lira, çift kişilik battaniye 289 lira, havlu saç bonesi 49 lira, Lotto tam fermuarlı erkek polar üst erkek 329 lira.